Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi parkur oyunu oynayacağım. Bakalım yenebilecek miyim? Başlasın hadi. İlk ben, ilk ben. Hayır, adam beni geçemesin, beni geçemesin. Ben sizden de proyum, tamam mı? Öyle bir geçti beni adam. Ya. Evet, parkuru şimdiden daha dört dakikada bitireceğiz arkadaşlar. Bu rekoru kırarsam çok iyi olur. Bu rekoru çok kıracağımı da sanmıyorum ama. Neyse. Bakalım. Rekoru kırarsam ne olur hiç bilmiyorum ama hemen rekoru kırmam lazım. Çünkü daha dört dakika bitmeden parkuru bitireceğim ben. Ve bitirdi. Ve çok güzel ya. Ya bari on yedi olaydı. Neyse hadi hızlıca yine bitireceğim. Şimdi yok ya. Bir güzel parkur yapamıyorum. Neyse. Yapacağım, başaracağım bunu. Ne güzel rekorumuzu kırmıştık ya. Ah! Yeter ama ya. Yeter ama. Ben bu parkurda proydum, her zaman bitiriyordum ben bu parkuru. Ne oldu bana? Tekrar savaşacağım. Buradan gideceğim. Yeneceğim. Burada dikkatlice yürüyelim. Tamam. Kızın adı ne? Bir hop diye bir şey. Heh. Bu kızın sanırım Roblox'i var. Hadi bakalım bakalım. Yok. O varmış. Tamam tamam. Ya bak, çok kişi bitirdi. Ben hala bitiremedim ya. Burada yanmıştım ben. Tamam. Oh be. Üf, yenebildim. <gasps> Düşüyordum. Allah'ım dikkatli Zeynep ya. Ben basacağım. Çık oradan. Ya dört kere mi yendin kızım ya? On yedi olduk arkadaşlar. Bir dakika. Bakın bundan gerisine gitmiyor. Ben bir kere sizden daha cesurum, tamam mı kızım? Bak ben bu kadar gelebiliyorum. Yetmedi mi?
Aa, bitmiş süre zaten. İlk ben çıkacağım. Alın, ilk ben çıktım ve parkuru ilk ben başlatacağım. Allah ya, korkutuyorsunuz insanı ya. İlk ben. Kızım ya, senin adın ne bakayım, seni döveceğim ya. Ya gerçekten ama bu olamaz ya. Uf, neyse, sakin sakin konuşa konuşa ilerleyelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tamam. Çek. Buradan çıkamıyorum ben. Ben bir kere şuranın... Allah, ne oldu kamerama? Ha. Ben bir kere şuranın içine girmiştim, çıkamamıştım. Bak şurası. Ya Rabbim, orayı çok iyi hatırlıyorum. Burada bunları yürüyerek de geçebiliriz. Ah! Bu ne? Ama böyle bir şey olamaz ki. Neyse arkadaşlar, hadi herkese görüşürüz. Bir dahaki parkurda bay bay.